Müsaade varsa havada üç beş tane üç tane kişi gibi ayıklayayım diyorum.
Tabii tabii müsaade, müsaade senin.
Ayıklan
Götüne girmiştim onun. Niye sıktın hemen ya?
Nereye gidiyorsun amına koyayım ya?
Volkan.
Zırh kırık. Bravo.
Teşekkürler.
On, ona, ona izin vermedim yani.
Got that bitch.
Menzil'e inen var.
Single shooter. Marking waypoint one.
Üç kişi indi menzile.
Ya öldük amına koyayım ya.
Enemy soldier incoming.
Beli...
Yetiş ya Tekin,
Get to work.
Zırh yok mu?
sarıya yetiş.
Bunun zırhı yok.
Enemy marked.
Yeşile girdiler, yeşile girdiler.
Meli altındalar. Altındalar, dikkat et.
Repositioning.
Supply box ready for pickup.
Üç kişi var altında Meli.
Cancel that.
Çıkma o çatıdan. Geliyorum, bekle. Açıları yok vuracak. Etrafında geziniyorlar da dur bakayım. Şu an altındalar.
İşarette öldüm. Al Metin al yeşilden yedim al.
Heading out.
Al yeşilden yedim.
Yeşiller yedi.
Mutlu musun?
Benim altımda kutu açıyorlar. Ne de olabilir.
Your teammate was sent to the gulag. They'll fight for a chance to redeploy.
Ah be, nasıl koydu ya?
Ay iki grup varmış. İki grup varmış.
Your teammate was sent to the gulag. They'll fight for a chance to redeploy.
Kurşun bitti amına koyayım, şansımı sikeyim.
Ne?
Your teammate got a proper sorting. We're sending them up.
Just us. Stick together.
Ya çift tabancayı bu kulağa
Bir,
Your teammate's done in.
koyanın anasını.
They're returning to base.
Peki.
bir iki tane aldım. Neredeler?
Bilmiyorum, üç aldı bende de. Kalmamış olabilir.
Burada. Camsar mı kırdın?
Yok, camlı işim yok.
Got a field upgrade.
O camlar kendi düşüyor ya kendi kendine.
Var var var.
Evet, sarıda da var.
Atladı.
Sarıda. Sarının çatısına mı atladı acaba?
Yere atladı çatıdan.
Ben de ben de ben de.
Gördüm gördüm. Kanka başka yerden yedim.
Kırmızıdan da vuruyorlar lan.
Sarı, sarının çatısındakini vurdum.
Kırmızıdan mı sen ya?
Ben de doksan ikini vurdum.
Kırmızı çatı.
Evet evet sarı.
Aynen kırmızı kırmızı.
Sol taraf var ya Metin, oradalar. Sol sol. Bana gelebilirsen çok iyi olur.
No to dziwko jebana.
Geleceğim.
Ben vurduğum ölmedi lan hala.
Benim soldaki ölmedi. Çatıya biri atladı.
You're fine. I got you.
Barbar bastı. O herifin nerede olduğunu biliyorumdur.
O soldakini vurdu ben. Paraşüt atladı.
Yok yok. Şimdi vermedi.
Ha aldım.
Şimdi verdi bak.
We're in the safe zone.
Aşağı atladı lan.
Aşağı saldı kendini. Burada ölüsü.
Movement!
Kırmızı çatı.
Oha.
Kötü bir akıcı yapıyorum.
Aç kutuyu da gidelim. Kaç kaç milyon tane
Bize de çok var ya.
Contract updated. New objective identified.
Utanmadan hala bakıyoruz çocuğu ya. Sağda Mete, sağda. Sağ tarafta.
yerde mi?
Hayır hayır, yukarıda çatının sağında.
He. Kanka hospital'a hiç gitmeye gerek yok oraya.
Enemy U A V overhead.
Gitmeyeceğim zaten.
Şey lazım ama.
Market. Bir, bizim önümüzde bir koşu, önümüzde market işletmesi var.
Aid station here.
Tamam.
Mavi mavi var. Ona mı gidelim?
Bir iki K daha buldum da bari. İkimizi de uyandırdım. Metin bulursun lan, gir şuraya para bulursun.
Çatıya dikkat et.
Movement!
Hayır Tekin yedi yüz yedi yüz sekiz bul Tekin.
Nereden lan?
Para getir de birini alalım amına koyayım hadi.
Tamam tamam ben alırım zaten. Dur.
Şuraya git beyler. İki grup var orada.
Kutuyu hemen açabilir kaçabilirsiniz de.
Bekleyelim havada ölmeyelim inşallah.
Located mid-caliber.
Biri düşüyor.
Enemies in the area.
Burada Luna Park'ın arkasında.
Ciddi misin? Bir daha işaretle.
Arkadaşları da orada.
Kaç kişi lan?
Loadout drop headed your way.
Burada iki kişi görüyorum.
Öldüm ben.
Kutuların orada. İki kişi var orada.
Gas is close. Get to the new safe zone.
Üç kişi, üç kişi, biri de burada.
Ya of ya nasıl? Hayır ölmem saçma ya.
Enemy U A V overhead.
Fena bastırıyorlar. Apartmana girdiler. Apartmana girdiler.
Kurtulamadım ya. Çatıya çıktılar.
Ben de çatıdayım amına koyayım.
Senin çatına bak.
Ortadaki çatıya. Altta da var.
Win here and you return to the front line. You lose, your fight is over.
Amına koyayım onların ben ya. Beni, beni kaldır kanka.
Time to earn your freedom, soldier. Yeah, you kick their ass. Stand by for redeployment.
<clears throat> O da temiz mi?
Vallahi bilmiyorum.
Adam, adam geldi, adam atladı yere.
Çatıdakini aldın mı Tekin?
Paraşütle adam atladı abi, duydunuz mu?
Arkamızda, arkamızda Tekin, arkamızda Tekin.
Arkandaki öldü.
Geliyor Metin.
I'm not dead yet.
Enemy U A V overhead.
Lights out!
Melih artık dön vur Melih.
Gas is moving.
Nerede lan?
Ya oğlum solundaki kapıda. Kapıya bak. Bir...
Hack amına koydum çocuğu.
Stop.
Nasıl bu? Nereden vuruyorsun sen beni ya?
Find medical.
İki grup var.
Ya orospu çocukları ya.
İki grup var zaten.
Melih çok bekliyorum kanka.
Biri içeride, biri yukarıda.
Kaldırmışım seni. Ben adama sıkıyorum zaten. Bir dokunsan ölecek.
Kanka ben orada mermi yirmi diye değiştirdim ya, otuz diye.
Nasıl böyle?
Oha Volkan.
Tekin o yalnız. <laughs>
Bilmiyorum kimse amına koyayım, oha.
Scavenger contract marked.
Mermimiz de yok ki.
Adam shopta. Öldüm lan.
Tek şansımız var beyler. Yo önümde önümde gidiyor.
Gidiyor, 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 gidiyor.
Oynayacağız bir yere ya. Vurup alırız kurşunu, yapacak bir şey yok. Köpek gibi basın.
Onu oynayalım.
Evet gidiyorum önlere.
Cam kırıldı.
Lan sinirlenmiş.
Evet.
Asfal almış lan çocuk.
Ay, kanka Asfalt yok ediyor yakında ya.
Meli armor.
Amına bir şey yok ya.
Mermi çıkmadı yalnız ya bunlardan.
Armor here.
Al mermi. iki A R. iki A R de buraya.
Bana da alsanıza.
Sniper lazım aslında aradan ziyade.
Sniper kırk.
Gas is closing. Get to the new safe zone.
Kalkan çekebiliriz şuradan aslında bir tane.
<clears throat> Aa, kalk çekin onu. Ben şu arabaya bir trofi atayım da gitmemiz
<clears throat>
Stadyumdan da gelecekler ha.
Adam var shop binası.
gerekebilir hemen.
Düştü. Birkaç kişi var. Shop'un binası bu tarafta. Çatıda düştü.
Bu mu?
Evet, üst katta düştü.
Waypoint.
Bakıyorum ben sniper'la. Gördüm. Sol tarafa kaydılar.
İçeride adam kalktı. Flash attı ibneye bana ya.
Volkan team up. Team up tamam.
Aa, yanımdan araba almış. Köpek beni vurmadı gerizekalı.
Alın her şey var ya.
Bravo kanka. Herif beni kör etti amına koyayım. Tam zamanda girip.
Kalkan var.
Gas is closing in.
Bana mı dedi kalkacak?
Kim vurduysa onu da göremedim. <laughs> Körüm kanka.
Paranas.
Heh, teşekkür ederim.
Paranas. Paranat, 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 paranat.
Body armor here.
Requesting recon.
Alandan gelen altı kişi var. Yuh, dönüyorum ben.
Tagging buy station.
Şöyle maskemiz de var amına koyayım.
Benzinliğe dönüyorum.
Indicating waypoint.
<clears throat>
Dost oldular galiba.
Sonra da bizi karşılayacaklar ha.
Oturalım da ciddiye alalım artık ya.
Yok ya, bizi kaçtığımızda kanka biz buraya aldık. Solda alın da sağda alıyorum.
Tam üstümüze gelecek yani.
Önümde. Biri düştü.
Ha?
Biri öldü. Ulan adam gelmiş.
Gelmiş oğlum beni vurdu.
Sağdalar, sağdalar. Volkan alıyorum ben.
İşaretledim işaretledim.
Fine, I got you.
Bravo.
Yani Metin'in peşine takılırken ben ölüyordum ya.
Avuk gel.
Okey.
Yok yok.
Para düşmedi mi bunlardan ya?
Düştü.
Abi düşüyor.
Enemy soldier incoming.
Zırhı yok.
Amına koyarım adamı.
Çok iyi istiyorsunuz ha.
Oo, burada loot varmış lan.
Affirmative.
Gel armor alabilir.
Burada benim boğazım midem yanıyor. Niye yanıyor ya?
That cash is ours.
Korona.
Single shooter.
İki tane uçuyor lan havada.
Aha.
Harbiden öyle.
Ha, Volkan sıktı. Burada çok adam vardı ha.
Parayı niye bıraktınız oraya?
Şu yeşil pikli.
Gas is moving in. New safe zone located.
Güzel verdi alanı. Ulan bir strike'ımız olsa var çok iyi olur ya.
O parayı niye attınız lan?
Para ne bıraktınız oraya?
Salla zaten lazım olmayacak.
Marketin önünden bir şey alırsınız diye.
Solda adamlar var. Dikkat edin ha. Solda bir grup vardı.
Evet, sollu gideceğim ya.
Friendly loadout drop on the way.
O evlerin içinden çıkabilir. Ya da aşağı atladılar ya da buralarda bir yerde.
Tekin çıkabilir kardeş. Bu adam mı var lan?
Adamlar burada burada burada.
Mark the target.
Biri düştü. Ya nasıl tarıyorsun sen ya? Melih sağa dönsene bana.
Sağlı gel abi.
Ya sıkmayayım mı, öldürmeyeyim mi adamları?
Ö- öldüler zaten, gel.
Lan bok öldü.
Bir kişi kaldı oğlum, tamam.
Ben senin şerefini sikeyim orospu çocuğu.
Ya biz değişik bir yerde kaldık ya.
Gas is inbound.
Yok değil mi para?
on beş kişi kaldı. on beş kişi kaldı, dikkatli olun.
Beyler benim advanced mask'im var.
Benim de var.
Bu çocuk bana diyor ki şerefini sikeyim.
Everyone in the safe zone.
İçeride de Tekin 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 içerisi.
Knowledge waypoint coord.
Sağ tarafta araba geldi.
Kanka sol sol sol.
Light vehicle here.
Açıkta olana vurun.
Sıkma. Load'a kalıyor.
Solda.
Motherfuckers!
Enemies in the area.
Onun arkasında.
Melih sola bak, sola.
Lan altında adamlar kulübenin önünden girdiler.
İçeriye giriyor. İçeriye giriyorlar.
Metin sol tarafta armorunu aldım.
Merit nişandan bir çek de soluna bak.
Göremiyorum ki.
Moving.
Abi.
A
İyi yerdeyim. İyi yerdeyim.
Bekle. Melih sola baksana kanka, Tekin'e bak. Tekin düştü oğlum.
Kalkanı.
Allah Allah.
Geldi geldi geldi.
Nine targets remain standing.
Ya kanka çok oyalanıyorsunuz ya.
Abi haklısın
Tekmiş.
Kanka nereye bakacağım?
kanka.
Oraya da giriyor, oraya da giriyor adamlar.
Göremedim abi son kayalıktan.
Kanka şey nişanlı bas bırak yap kanka bol bol.
Burada, bunun içinde. Bunun içinde kanka.
Biliyorum kanka, biliyorum. O, o,
İyi yerdesiniz ya, boş ver. Hı hı. Melih sen bu silahla nasıl vuruyorsun lan? Barrel'ı yok bunun.
Safe zone relocated.
Bak vuramıyorsun amına koyayım.
o neymiş ya?
Metin'e yaklaş, Metin'e yaklaş. Boş ver orayı.
dörde iki kaldık.
Şimdi sniper yiyeceğiz.
Hepsi evdedir herhalde.
Evet, ama iyi yerdesiniz. Melih'in vurması lazım. Boş yere sıkma. altmış beş mermim var.
Evde değil, hiçbir evde değil.
Ya amına koyayım korkutuyor.
Kalkan at, kalkan at. Gel buraya, gel buraya, gel buraya.
Sağında.
Gel buraya, kalkan at bana. Sağdalar hepsi.
Melih biraz eğilsene.
Amına koyayım hiçbir şey yok ki mermi falan.
Geliyorlar, sağdan çıkıyorlar. Önümüzden çıkacak onlar da.
Ya amına koyayım şans yani kazanacak yani var ya.
Geldi.
Taking fire over here!
Ne var lan?
Sağında Melih, sağında.
Tutma kalkanmaz.
Ağaçta bak, ağacın sağ ağaç.
That's it.
Heh, orada Melih, gördün.
Back at it.
Amına koyayım.
Kanka sen bu silahla oynama Melih.
Metin burada, Metin burada.
İşaretle, işaretle, işaretle Melih Metin'e.
Metin burada.
Sola dön sola dön sola dön
İşaretliyorum kanka da.
Sessiz ol, sessiz ol.
diğerini sor.
Arkamda.
Dördünü aldım.
Aldı lan.
Helal olsun be.
Win. You took what was yours and made them pay for it.
Oğlum aldı lan hakikaten.
You're the last one on your
Melih sen şu
Hiçbirinin selfie yokmuş.
team.
adamsın değil. Barrel'ı yok ya, çok sekiyor.